Heh, günaydın benim tatlı kediciğim. Seni birazcık şöyle okşayayım. Seni çok seviyorum benim tatlı kedişim. Dur seni şöyle alalım. Yavru kedim. Canım kedim benim. Bildiğin gibi bugün seni veterinere götüreceğim. <laughs> Hayır hayır, aşı olacaksın. Hiç kaçış yok. Hey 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 hey, yakalayacağım şimdi seni. Hey kaçamazsın. Hey hey. Sen kaçamazsın asla çünkü veterinere gitmek zorundasın. Dur seni kafesine kafesine getirelim. Tamam, sen burada şimdi uslu uslu bekleyeceksin. Ben şimdi senin çantanı getireceğim. İşte getirdim. İşte çantam burada. Şimdi seni bu çantanın bu çantanın içine koy. Tamam, çantana koyduk. Şimdi bunu kendi sırtıma takma zamanı. Tamam, şimdi güzel yavru kedimi sırtıma takma zamanı. La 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 la. İşte geldik. Sırt çantamı çıkartalım. Evet, işte veterinere geldik tatlı kediciğim. Hadi hadi. Şuraya otur bakalım. Tamam, şimdi doktor geliyormuş. Alo, nasıl bir yardıma ihtiyacınız var? E, kedimi aşı olmaya getirdim de aşı olduracaktım da. Tamam, aşı iğnemi almaya gideyim. İşte aşı iğnesi demek budur işte. Ama şimdi artık hayvanlara aşı yapmak, yapmak daha da kolaylaştı. Çünkü artık biz yeni bir taktik bulduk. İşte bakın nasıl da iğneyi yaptım. Eh, iğnenin ucunu oraya kediye batırdım. Ya canım acıtacağım hadi. Acımaz tabii. Yeni taktik.
Hadi gel bakalım saman. Ya her yerimi dağıttınız ya. Tamam. Biz hadi evimize gidelim. Saman. Tamam, arabamıza geldik. Şimdi sen de çantanı... Ama biz arabayla gelmedik ya. Yani şimdi senin çaşma çantana koyalım seni. Tamamdır. Şimdi bu çantayı sırtıma takayım. İşte kedimi sırtıma taktım arkadaşlar. Şimdi de eve uçarak gideceğim. Hoşçakalın.